Merhaba Enin, hoş geldin. Yine Baldur's Gate oynuyoruz. Ama bu sefer oyun içerisinde seni birazcık daha savaş esnasında öne çıkartabilecek kurtarıcı hamleler veya da seni böyle hani hemen savaşları daha çabucak bitirmeni sağlayacak birkaç bir şey göstereceğim sana. Belki biliyorsundur ama kullanmaya başlamaya karar vermen için belki motivasyon olur. Hadi gel bir bakalım oyun içinde neler yapabiliyoruz. Trikler, düşmanları nasıl canından bezdiriyoruz bir bakalım.
Evet, geldik oyunumuza. Oyunun içerisinde bir yerdesin, hiç fark etmez. Savaştan önce bunları nasıl kullanacağını, biraz da anlatacağım şeyleri daha doğrusu nasıl kullanacağını keşfetmende zaten fayda var. O yüzden gel bir şöyle öncelikle bakalım ne gibi şeyler kullanabiliriz ve savaş esnasında büyümüz bitti, onumuz bitti, bunumuz gitti. Sadece bir aksiyonumuz var veya da işte uzun dinlenme, kısa dinlenme hiçbir şey yapamadık. O esnalarda bir savaşa tutulduğumuzda olabiliyor. Çünkü benim bu başıma çok geliyor. Neden dersen ben açılmaması gereken bütün kapıları açıyorum. Çünkü burada yani Baldur's Gate'de inanılmaz derecede fazla opsiyon olduğu için yani ben şu mumların her birine bile tıklıyorum, öyle söyleyeyim sana.
I should have my hands on everything.
Mumlardan bile kapı açılıyor, bir şeyler yapıyor. Ondan sonra işte ha şurası oturakmış, burası bilmem neymiş.
Another step forward.
Bu noktalara kadar, bu aşamaya kadar gerçekten her yere tıklıyorum. Açmamam gereken, görmemem gereken bir sürü şey gördüm. O yüzden <laughs> ama tabii ki bunlar inanılmaz eğlenceliydi. O yüzden kesinlikle sana da tavsiye ediyorum. Ama bu meraklılık bazen seni istenmeyen ve zor durumda kalabileceğin savaşların içinde kendini bulmana sebebiyet verebiliyor. O yüzden sadece aksiyonları kullanarak en azından karşı tarafa ufak hasarlar da olsa verebilmek adına bazı hareketlerimiz var. Bunlardan bir tanesi atma. Bir şeyleri tutup atabilirsin. Tabii her karakterin kendine has bir şeyleri kaldırabilme kütlesi var. Biz daha az kaldırabiliyoruz. Mesela Karlach daha fazla kaldırabiliyor ve herhangi bir paladin daha fazla kaldırabiliyor, daha fazla taşıyabiliyor. Ben büyücü olduğum için daha az ağırlıktaki şeyleri kaldırıp atabiliyorum. Şimdi örneğin geldik biz bir savaş içerisindeyiz. Şöyle bir varilin falan yanındayız. Bunu yapmak için ben buraya geliyorum. Sağ klik bak yapıyorum ve at diyorum. Burada bana bir ön izleme veriyor. Bak yakın hedef olduğu için ya da arkadaşımız olduğu için zaten bu şekilde gösteriyor ama örneğin ben bunu şuraya atmak istiyorum. Benim karakterimin range'i de şu dışarıdaki beyaz alan şeklinde gözüküyor. Şuraya atmak istiyorum. Kaldırıyor ve çevirip oraya atıyor. Attıktan sonra elbette ki böyle bir şey kırılacaktır. Çünkü hafif ve içi boş falan filan ve de hasar verdiğinin kanıtı olarak. Ama her zaman fight içerisinde senin bir şeyleri atacak bir şeylerin yanında bulunamayabiliyorsun veya atacak şeylerin sadece ufak tefek çantanda taşıdığın çatal bıçak falan oluyor. O yüzden nasıl yapmalıyım? Ben bunun için hemen şöyle gösteriyorum. I'ya basıyorum. Kendi envanterimi görüyorum.
Kendi yanımda bir ahşap fıçı, ahşap kutu gibi bir şey taşıyorum. Neden? Çünkü ben bunu sağ klik yaptığım zaman yine at seçeneğini bulabiliyorum. Ve geliyorum bir yerlere atabilmemi bu sağlıyor. Aynı zamanda da önüm açıksa, bak gördüğün gibi şuraya bir tane silüet koydu, şuraya uzaklaştırdığım zaman. Oraya hareket edecek ve hareket ettikten sonra atacak. Bu şu demek. Sen savaş esnasındayken senin yürüyebileceğin mesafe, alabileceğin aksiyonundan birazcık yiyecek demek. Ama basıyorum bak oraya ilerledi, hop dönüp attı, pat karşı tarafa bulunduğu yere hasar verecek şekilde onu oraya atabildim. Bunu savaş içerisinde de elbette ki göstereceğim. O yüzden yanında ufak tefek şeyler taşımakta fayda var. Mesela geliyorum, şurada sandık var. Şu sandığı alamıyorum. Alabildiğin sandıklar var, alamadığın sandıklar var. Mümkünse fıçılar. Fıçılar çok daha kolay alınıyor. İçleri genellikle de boş oluyor. Bunları bu şekilde alıp atabilirsin. Karşı tarafa da hasar verirsin. Aynı zamanda da hiçbir büyün falan yoksa, daha güçlü yapabileceğin bir şey yoksa, diğer karakterlerinle daha çok savaşı sürdüreceksen en azından bir hasar vermiş olabilirsin. Fırlatma ile ilgili aynı anda şöyle bir şey de var. Biz I'ya bastığımız zaman kendi şu anda tıkladığımız karakterin envanterini görüyoruz ama Tab'a bastığımız zaman kendi grubumuzdaki bütün envanterleri görebiliyoruz. Mesela Karlach'ın taşıdığı ahşap kasalar var. Bu ahşap kasaları ben alıp şu şekilde bu tarafa şeyler arasında hareket ettirebilirim. Dolayısıyla ben orada burada ne taşıdım, şunun çantasında mıydı, bunun çantasında mıydı, ay her birinin içinde bir tane fıçı taşıyayım falan gibi bir kaygı gütmeme gerek yok. Savaş esnasında da kendi taba basarak bütün karakterlerin arasındaki envanterlerdeki geçişi sağlayabilirsin. Bir de biz mesela silahlarımızdan menzilli saldırıyı seçebiliriz ve bunu ateş edebiliriz. Ama böyle yaptığımız zaman sandığımızı veya nereye ateş ediyorsak sadece kendi gerçek hasarını verebiliyoruz. Yanan bir hasar veremiyoruz veya da şöyle zehirli şeyler falan sürmemiz gerekiyor. Ama aynı zamanda da böyle tüketebileceğin bir şey yoksa da çantanda bir tane yanan mum taşıyabilirsin. Ve bunu kullan diyerek şöyle yapalım. Bunu şöyle yere yanar bir şekilde yakalım şöyle mumumuzu.
One eternity later.
Yaktıktan sonra kendi silahını buna dip edebilirsin. Yani <laughs> batırabilirsin, bandırabilirsin diyecektim. Böylelikle senin sahip olduğun silahın ateşe batırılır ve saldırı yaptıktan sonra hem gerçek hasar hem de sonrasında da yanma hasarı verebilirsin. Ve gördüğün gibi sadece tek seferde olmuyor. Silahım yanmaya devam ediyor. Tabii ki bu mumların bir ömrü var, unutma ki. Bunu söndürelim ve tekrardan kasamıza alalım. Çünkü bir savaş esnasında herhangi bir aksiyon harcamadan mumu yere koyup kendi silahını yakabilirsin. Bütün silahlar için geçerli bu özellik. Böylelikle fazladan birkaç hasarın Bizi üzeceğini zannetmiyorum. Aksine iyi gelir diye düşünüyorum. Savaş esnasında artı sağlayacaktır. Hadi şimdi gidip kendimize bir bela bulalım ve bütün bu konuştuklarımızı inceleyelim. Aynı zamanda savaş esnasında göstereceğim birkaç tane daha trik var. Onları yapalım bakalım, bizim için neler değişiyor.
Strange place for a button, especially one that doesn't work.
Evet, yanlışlıkla belamı buldum az önce belamı bulamadığım yerden. Evet, şimdi biz bu belamızı bulmuşken hazır bir bakalım. Şimdi burada bizim bonus aksiyonlarımız vesairemiz var. Silahımızı batırabileceğimizi falan göstermiştik. Bir de itmeyi göstereceğim. Şimdi turu sonlandırıyorum. İki kişi oynayacaklar. Şimdi sıra Karlach'ta. Ben geliyorum buraya, itmeyi kullanmak istiyorum. Yüksek savunması var. Bunu belki şey yapabiliriz, ıskalayabiliriz. Ama bir deneyelim bakalım. Biz bunu ittiğimizde kendimizden uzaklaştırıyoruz. Aynı zamanda da şöyle bir şey oluyor. Belli bir ihtimalle onu yere düşürüp yerde bırakma ihtimalimiz oluyor. Şimdi aynı zamanda da bütün şeyimiz bitti. Canı da az ama can potu içemiyoruz. Aynı zamanda da farz edelim ki gölge yüreğin büyüsü müyüsü kalmadı. O halde biz şöyle bir şey yapabiliriz. Atmayı seçiyoruz. X'le de açabiliriz. Neyi atmak istediğini sana buradaki listeden soruyor. Envanterindeki her şeyi atabildiğin için bu envanteri sağlı sollu kaydırarak bulabilirsin. Ben şifa iksirini alıp bu ikisine atmak istiyorum. Böylece ikisi de birbirlerine yakın oldukları için benim attığım şifa iksiriyle iyileşebilirler. Benim geriye sadece bonus aksiyonlarım kaldığı için bakalım itmeyi bir de bununla deneyelim. Bak, Karlach az önce itebiliyordu ama biz itemiyoruz. Çünkü bizim fiziksel gücümüz birazcık daha az. Bunun gibi ağır ve yüksek hedefleri itemiyoruz. Hedefin üstüne gelip T'ye bastığım zaman kaç kilo olduğunu, ne kadar kuvvetli olduğunu falan görebilirsin. Bak, pek çok şeye direnci var. Dolayısıyla yüksek bir dayanıklılığı var. Ağırlığı da 200 kilo. Dolayısıyla biz bunu itemeyiz. Bizim için oldukça güç onu itmek. O yüzden mesela ne yapıyoruz? Bonus ataklarımızdan itmeyi, zıplamayı vesaireyi kullanabiliriz. Şöyle bir mesafeyi zıplama olarak kullanabiliriz. Veya zaten yürümek için bir şeyimiz var. Direkt olarak şöyle uzak bir mesafeye doğru yürüyebiliriz. Böylece toplu ataklardan kaçınmış oluruz.
Hareketlendirilmiş zırh. Ha. Şimdi şu bizim paladinimize hasar vermek üzere. Nasıl reaksiyon vereceğini seç. Ok tuzağı. Bu ok tuzağı da bizim şeyi Yones'e kuşandığımız bir tane item'dan geliyor. Ben o şeyi kullandığım için okları savuşturabildi. Şimdi bakalım bu bize saldıracak. Geri kalanı gölge yüreğiz biz. Geri kalanı normal kendi şeyimizle halledebiliriz. Şuradan bir pot içelim. Mesela şu anda burada pot yok. Tab'a basıyorum. Envanterinde pot olan birinden onun envanterine potu getiriyorum. Hop buraya geldi. Bonus aksiyonumla bir tane pot içtim. Çünkü ölmesini istemiyorum. İşte bu şekilde. Bak bunların içinde lootlamış olduk. Evet, bunlardan bir sürü bir şey öğrendik. Ama aynı zamanda lootlamış olduk.
İşte bu şekilde oyunun akışını aslında birazcık değiştirebilirsin. Bir şeyler fırlatarak, bir şeyler birilerini iterek. Aynı zamanda şöyle bir şey de var. Mesela iterek eğer bir uçurumun kenarındaysa kişi veya düşman o uçurumdan düşürülebiliyor mesela. Bunun gibi avantajları kullanabiliriz. Savaşların yönünü bir şekilde kendimiz için değiştirebiliriz. Bela olmazken bela arayarak bunları denedik ama <laughs> bence güzel oldu. Bakalım sen bunları kullanmaya başlayacak mısın, sevecek misin? Veya da benim bahsetmediğim, bahsetmeyi unuttuğum veya sence bilmediğimi düşündüğün bunun gibi kısa yollar varsa bence yorumlarda söyle. Böylelikle biz de öğrenmiş olalım. Hem onunla ilgili belki videolar da çekeriz. Pek çok kişiye de böylelikle oyunla ilgili bir kısa yol öğretmiş olursun. İzlediğin için ve tekrardan uğradığın için teşekkür ederim. Görüşürüz.